Doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları bir gün iş bıraktı. Sağlık emekçileri cumartesi nöbeti uygulamalarına karşı alandaydı. Yani fazla ve esnek çalışma uygulamasına karşı. altı haftadır bu uygulamanın sahada yaşam bulmadığını hatırlatan sağlıkçılar, Sağlık Bakanlığı'na nöbeti iptal edin çağrısı yapıyor.
Sağlık emekçileri cumartesi nöbetlerine karşı İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere ülkenin pek çok yerinde bir günlük greve çıktı.
Koruyucu sağlık hizmetlerinin tasfiyesine, fazla çalışma angaryaya karşı grevdeyiz. A K P iktidarının Sağlıkta Dönüşüm Programı adı altında yürüttüğü piyasalaştırma ve çalışanlara yönelik esnek ve kuralsız çalıştırma uygulamalarına artarak sürmektedir.
Sağlık Bakanlığı'nın acil servislerdeki açığı kapatmak için sağlık emekçilerine dayattığı nöbeti kabul etmeyen emekçiler şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da nöbetlere gitmeyeceklerini vurguladı. İstanbul'da greve katılım yüzde doksanın üzerindeydi. Sağlık emekçileri ülkenin pek çok yerinde yaptıkları eylemlerde cumartesi nöbetini Sağlık Bakanı tutsun dedi.
Nüfusunun üzerinde acil servis başvurusu olan tek ülke dünyada Türkiye. Bu bozuk düzenin, sağlıktaki bozuk çarkların sonucunu acil servislerde yaşıyoruz. Bu bozukluğu gidermek için Sağlık Bakanlığı önce aile hekimlerine acil nöbetleri yazdı. Baktı ki böyle çözülmüyor. Bu sefer cumartesi pazarları da aile sağlığı merkezlerini açık tutacağım dedi. Düşünebiliyor musunuz? Acil hastalar, bir türlü iyileşemeyen hastalar, doktor doktor gezip de bu bozuk sağlık düzeninde şifa bulamayan hastalar acil servis yerine aile sağlığı merkezlerine gideceklermiş. Aile hekimlerine muayene olacaklarmış cumartesi günü.
Yetkililerden açıklama değil, halkın ve sağlık çalışanlarının taleplerine kulak vermesini ve sorunlarını çözecek adımlar atmasını bekliyoruz.
Bu düzenin ne halkın sağlığına ne de sağlık çalışanların insanca yaşam mücadelesi bir katkısı yoktur, olmayacaktır. Ve aile hekimleriyle aile sağlık çalışanlarına dayatılan esnek mesai ve nöbetleri bizim sendikamız için yok hükmündedir. Biz bu nöbetlerin hiçbirini tutmayacağız ve bu nöbetler kaldırılana kadar direnmeye devam edeceğiz.
Öte yandan İzmir'de Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi hemşireleri de eylemdeydi.
Acil serviste çalışan hemşireler, hemşire sayısının arttırılması ve çalışma saatlerinin düşürülmesini talep etti. Eylem yapan hemşireler rektörlük binası önüne siyah çelenk bıraktı.
Formalarımızı çıkartıp üzerine köle değil hemşireyiz, acil sorunlarına acil çözüm yazılı siyah tişörtleriyle çalışmaya devam ediyoruz. Bu eylemlilik olduğunu farkında, bunun bir eylemlilik olduğunu farkında olmayan yönetim tarafından sürekli baskı ve tehdit ile siyah tişörtlere çıkartılmaya zorlanıyoruz. Ama her türlü yıpratma ve tutulan tutanaklara inat hakkımızı alana kadar bu siyah tişörtleri giymeye devam edeceğiz.